Türkiye'de yetişen ve yüzyıllardır şifa kaynağı olan çörek otunu ürünlerinde kullanarak 62 ülkeye pazarlayan ve Nigella grubu kozmetik ve gıda takviyesi alanında Türkiye'nin ve dünyanın sayılı markaları arasına girmesinde büyük pay sahibi olan bir isme ödül vereceğiz şimdi. Nigella Group CEO'su Harun Enes Orak'ı yılın başarılı uluslararası CEO ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Tebrikler. Harun Enes Orak ödülünü teslim etmek üzere Best Model of Turkey 2023 güzeli Pınar Güve'yi sahneye davet ediyoruz. Ödül bu kadar. Teşekkürler. Buyurun lütfen.
Değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel geceyi kusursuz tertipleyen Klass Magazin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Muammer Kapıcı'ya ve ekibine, doğal olarak da Swiss Hotel ailesine çok teşekkür ediyorum. Bizler de bu gecenin ana sponsoru olarak ve bu gecenin Nigella Klas ödülleri olarak anılmasından çok gururluyuz. Bu ödülümüzü Nigella'ya, çörek otuna gönül vermiş tüm distribütörlerimiz ve dünya çapında tüm çalışanlarımız için alıyorum. İyi eğlenceler.
Tebrik ediyoruz tekrar. Çok teşekkürler. Tebrikler.